Düzce son bir haftada ardarda gelen iki üzücü haberle sarsıldı. İlk olarak Kaynaşlı ilçesi Üçköprüköy Köprüsü'nün ayaklarının tıkanması sonucu su baskınını engellemek için çalışan İl Özel İdaresi'nde görevli iş makinesi operatörü Okan Bayrak kayboldu. Bölgede ve Melen Çayı boyunca AFAD, jandarma arama kurtarma, İHH, itfaiye ekipleriyle dalgıç polisler ve helikopterle arama yapıldı.
Ben senin
Aramaların 9. gününde Bayrak'ın cansız bedeni suya kapıldığı yere 30 kilometre uzaklıktaki Yayakbaşı köyü mevkiinde bulundu. Evli ve 1 yaşında çocuğu olan Bayrak hem ailesini hem de Düzce'yi yasa boğdu.
Ben sizleri dinlemem, ben bakarım, ben dayanamam diye bakmayın.
İkinci bir acı haber ise Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Pençe-Kilit operasyonundan geldi. Gölyaka Bakacak köyünde oturan ve 3 çocuklu Bal ailesinin ortanca evladı olan piyade uzman çavuş Serhat Bal, hain terör örgütü PKK'ya ait mağaraları imha çalışmalarının yürütüldüğü operasyonda teröristlerin ateş açması sonrası şehit düştü.
Siirt 3. Komando Tugay Komutanlığı emrinde görev yaparken 4 Temmuz 2022 tarihinde Pençe Kilit Harekatı kapsamında.
Şehit uzman çavuşun operasyona giderken helallik istediği ve adeta şehit düşeceğini hissettiği öğrenildi. Düzce, Kurban Bayramı öncesi aldığı iki acı haberle adeta yasa boğuldu.